Anne.
Mustafa.
Aynen.
Sensin.
He anne ben he. Benim anne.
Bu ne halindir? Mustafa kendini öyle yapma. Birbirimizi tanıyık Mustafa. Sen kimsen ben kimim tanıyık. Bu ne beyaz saçın halidir Mustafa? Ali Paşa'da akrep sana soktuysa koma gitti. Keşke o zaman seni toprağa gömeydim Mustafa. Bağırabilirsen ana bağır, küfür edebilirsen ana küfür et Mustafa. Hele gel yanıma. Uuu, sitar ya Rabbi. Şimdi sen dışarı çıkıp kaka ne diyeceksin?
Bir şey demeyeceğim hala, ne diyeceğim anne?
Yani bu saça ne diyeceksin? Demeyeceksin piçin çocuğu ya uşağın evladı. Yani niyetli misin sen beni bozuyorsan yine? Baba! İyice utanırsan öyle.